Merhabalar hanımlar, uzun boy elbise bekleyenler buradalar mı? 143 santim çok şık bir elbiseyle geldim. Pliseli bir model, şöyle hafif bir plisesi var. Renk geçişleri mevcut. Renk seçeneklerim birbirinden güzel. Bej, lila, siyah ve üzerimdeki antresit gri rengi mevcut. Standart bedendir ürünümüz, oldukça likralı, esnek, salaş bir model. 36'dan 48-50'ye kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz. 4 mevsim kullanabileceğiniz tilda kumaşlı ürünümüz. Yaz mevsiminde özellikle tiril tiril rahatlıkla kullanabilirsiniz. İç göstermez. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bizlerle iletişime geçebilirsiniz.